Şimdi, bir nefes alın ve gözlerinizi kapayın. Bırakın günün telaşı, zihninizin kıyısında yavaşça eriyip kaybolsun. Bu gece, sizi zamanın ötesine, kadim bir yolculuğa davet ediyorum. Ne modern dünyanın karmaşası var, ne de yapay ışıkların yorgunluğu. Sadece evrenin sonsuzluğunda parlayan yıldızların dingin ışıltısı ve çölden gelen, geçmişin sırlarını fısıldayan hafif bir rüzgar. Bu yol, sadece topraktan ibaret değildi. Medeniyetlerin kalbini birbirine bağlayan, doğuyu batıya, batıyı doğuya taşıyan canlı bir kan damarıydı. Burası, efsanelerin doğduğu, bilginin yeşerdiği ve kültürlerin harmanlandığı İpek Yolu. Bu uzun uyku yolculuğunda, Çin'in görkemli surlarından başlayıp, Taklamakan'ın sonsuz kumlarını aşacak, Pamir'in karlı zirvelerine tırmanacak ve Akdeniz'in sıcak kıyılarına ulaşacağız. Her adımda, tarihin fısıltılarını dinleyecek, kaybolmuş şehirlerin hayaletleriyle karşılaşacak ve bu efsanevi güzergahın ruhunu derinlemesine hissedeceğiz. Rahatlayın, bırakın kelimeler sizi nazikçe sarsın ve bu destansı yolculuğun huzurunda derin bir uykuya dalın. Yolculuğumuzun başlangıç noktası, Doğu'nun kalbinde, o zamanlar dünyanın en büyük ve en ihtişamlı şehirlerinden biri olan Chang'an'da başlıyor. Milattan önce. İkinci yüzyılda Han Hanedanlığı'nın ihtişamlı başkenti olan bu kent, sadece Çin'in değil, tüm Asya'nın merkeziydi. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, şehir surlarının heybetli silüetini hayal edin. Geniş caddeler, rengarenk bayraklar ve farklı coğrafyalardan gelmiş insanların telaşlı sesleriyle dolup taşıyor. Hava, egzotik baharatların, tütsülerin ve taze ipeğin o kendine has tatlı kokusuyla karışmış durumda. İmparatorluk Sarayı'nın altın işlemeli çatıları, güneşte göz kamaştırıyor. Ve işte, bu canlı metropolün kalbinde, mucizevi bir kumaş doğuyor. İpek. Dut ağaçlarının yeşil yapraklarıyla beslenen minik ipek böceklerinin sabırla ördüğü o narin kozalar. Bir kadının şefkatli ellerinde, sıcak suda çözülerek sonsuz bir iplik haline geliyor. Bu iplik, ustaların tezgahlarında sanat eserine dönüşüyor. Hafif, parlak ve dokunuşuyla ruhu okşayan bir kumaş. İpeğin üretimi, Çin için sadece bir ekonomik güç kaynağı değil, aynı zamanda derin bir kültürel sır ve imparatorluk prestijinin sembolüydü. Yabancılar bu büyülü kumaşın nasıl yapıldığını merak ederken, Çinliler bu sırrı canları pahasına koruyorlardı. İpek, sadece giysi değil, aynı zamanda resimler, yazıtlar ve değerli hediyeler içinde kullanılıyordu. Hatta ağırlığına göre altınla eşdeğer tutuluyordu. Batı'nın zenginlerinin hayallerini süsleyen bu değerli hazine, işte bu topraklardan doğarak uzun ve meşakkatli bir yolculuğa çıkacaktı.
Chang'an'ın hareketli sokaklarında büyük bir hazırlık telaşı yaşanıyor. Tüccarlar, farklı diyarlardan gelmiş kervan başlarıyla pazarlık yapıyor. Mallarını deve ve atların sırtına yüklemek için sabırsızlanıyorlar. İpek balyaları, özenle sarılmış porselenler, değerli çay yaprakları, lacivert taşlar ve bronz aynalar. Her bir ürün, uzun ve tehlikeli bir yolculuğun sonunda alıcısıyla buluşmayı bekliyor. Kervanlar, sadece ticari malları değil, aynı zamanda yeni fikirleri, dini inançları ve sanatsal motifleri de taşıyordu. Budist rahipler, yanlarında kutsal metinler ve heykellerle birlikte yolculuk ediyor. Yeni topraklarda dharmayı yaymaya çalışıyorlardı. Müzisyenler, farklı kültürlere ait ezgileri yanlarında taşıyor. Gittikleri her yerde yeni melodilerle karşılaşıyorlardı. Yolculuk için en uygun zaman genellikle ilkbahar veya sonbahardı. Yazın kavurucu sıcakları ve kışın dondurucu soğukları, çöller ve dağ geçitlerinde yolculuğu neredeyse imkansız hale getiriyordu. Kervanlar, genellikle yüzlerce hatta binlerce deveden oluşuyordu. Her devenin yükü dikkatlice ayarlanıyor, hayvanların dayanıklılığı ve yolun zorlukları göz önünde bulunduruluyordu. Kervanbaşılar, sadece yolculukta rehberlik etmekle kalmıyor, aynı zamanda kervanın güvenliğinden de sorumluydu. Çöl haydutlarına, vahşi hayvanlara ve beklenmedik hava koşullarına karşı her zaman tetikte olmak zorundaydılar. Yolculuk boyunca yıldızları, rüzgarı ve arazi işaretlerini okuyarak yönlerini buluyorlardı. Chang'an'ın güvenli surlarını geride bırakan kervanlar, kendilerini devasa Taklamakan Çölü'nün sonsuz kum denizine bırakıyorlardı. Giren bir daha çıkamaz anlamına gelen bu çöl, İpek Yolu'nun en zorlu ve tehlikeli bölümüydü. Günler boyunca, kavurucu güneşin altında, kilometrelerce uzayan kum tepeleri aşılıyor, susuzluk ve yorgunlukla mücadele ediliyordu. Geceleri ise sıcaklık aniden düşüyor, gökyüzü milyonlarca yıldızla aydınlanıyordu. Sessizlik o kadar derindi ki, kendi kalp atışlarınız bile yankılanıyormuş gibi geliyordu. Çöl yolculuğu boyunca, kervanlar genellikle kuzey ve güney olmak üzere iki ana rotayı takip ederlerdi. Bu rotalar üzerindeki vahalar, çölde susuz kalmış yolcular için hayati öneme sahipti. Dunhuang, Turfan, Kuça ve Hotan gibi vaha şehirleri, sadece su ve yiyecek sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda yorgun yolcular için birer dinlenme ve ticaret merkezi de oluşturuyordu. Vahalarda, farklı kültürlerden gelen insanlar bir araya geliyor. Dillerini, geleneklerini ve inançlarını paylaşıyorlardı. Budist tapınaklar yükseliyor, camiler inşa ediliyor ve farklı dinlere ait insanlar barış içinde yaşıyorlardı. Vahaların etrafındaki verimli topraklarda tarım yapılıyor. Meyve bahçeleri ve üzüm bağları susuz çölün ortasında birer cennet bahçesi gibi parlıyordu.
Taklamakan Çölü'nün zorluklarını geride bırakan kervanlar, şimdi de dünyanın çatısı olarak bilinen Pamir Dağları'nın sarp ve tehlikeli geçitlerine tırmanmaya başlıyorlardı. Yükseklik arttıkça hava inceliyor, soğuk kemiklere işliyor ve yolculuk daha da zorlaşıyordu. Dar patikalarda ilerlerken, bir yanda derin uçurumlar, diğer yanda ise karla kaplı zirveler uzanıyordu. Pamir Dağları'nı aşmak, sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda büyük bir dayanıklılık ve cesaret gerektiriyordu. Ancak bu zorluğun sonunda, Orta Asya'nın büyüleyici şehirleri onları bekliyordu. Semerkant, Buhara ve Hiva. İpek Yolu'nun kalbinde yer alan bu şehirler, sadece ticaret merkezleri değil, aynı zamanda bilim, sanat ve kültürün de parlayan yıldızlarıydı. Görkemli camiler, mavi çinilerle süslü medreseler, hareketli çarşılar ve bilge insanların toplandığı kütüphaneler. Semerkant'ın Registan Meydanı'nın ihtişamını, Buhara'nın tarihi dokusunu ve Hiva'nın otantik atmosferini hayal edin. Bu şehirlerde, Çin'den gelen ipekler, Avrupa'dan getirilen kumaşlar, Hindistan'dan gelen baharatlar ve Orta Doğu'dan gelen değerli taşlar el değiştiriyordu. Farklı diller konuşuluyor, farklı inançlara sahip insanlar bir arada yaşıyor ve yeni fikirler doğuyordu. Matematik, astronomi, tıp ve felsefe alanlarında önemli gelişmeler yaşanıyor, Antik Yunan ve Roma eserleri Arapçaya çevriliyor ve bilginin ışığı tüm dünyaya yayılıyordu. Orta Asya'nın zenginliğini geride bırakan İpek Yolu, Antik Pers İmparatorluğu'nun topraklarına doğru ilerliyordu. İran'ın tarihi şehirleri, görkemli sarayları, zarif sanat eserleri ve gelişmiş zanaatlarıyla kervanları büyülüyordu. Halılar, seramikler, mücevherler ve parfümler, bu topraklardan kervanlara katılıyor ve batıya doğru taşınıyordu. Yolculuk Mezopotamya'nın verimli topraklarından geçiyor, Dicle ve Fırat nehirlerinin hayat verdiği antik şehirlerin kalıntılarını selamlıyordu. Ardından Roma İmparatorluğu'nun sınırlarına ulaşılıyordu. Akdeniz kıyısındaki Antakya, Tire, Sidon ve Beyrut gibi liman şehirleri, İpek Yolu'nun batıdaki son duraklarıydı. Burada, develerin sırtındaki değerli yükler, Avrupa'nın dört bir yanına yayılmak üzere gemilere aktarılıyordu. İpek, Avrupa'ya ulaştığında büyük bir merak ve hayranlıkla karşılanıyordu. Hafifliği, parlaklığı ve eşsiz dokusu, onu zenginlik ve statü sembolü haline getiriyordu. Romalı soylular, ipekten yapılmış togalar giyiyor, ipekli kumaşlarla evlerini süslüyorlardı. İpeğin gizemli kökeni, onun etrafında pek çok efsane yaratılmasına neden oluyordu.
Ancak İpek Yolu, sadece lüks malların taşındığı bir güzergah değildi. O, aynı zamanda kültürlerin, dinlerin, bilimsel ve teknolojik bilgilerin de karşılıklı olarak aktarıldığı bir köprüydü. Doğu'nun felsefesi, sanatı ve mimarisi Batı'yı etkilerken, Batı'nın düşünce yapısı ve yenilikleri de Doğu'ya ulaşıyordu. Zamanla, deniz yollarının keşfi ve siyasi değişimler, İpek Yolu'nun önemini azalttı. Ancak bu kadim yolun bıraktığı miras, insanlık tarihinde silinmez bir iz bıraktı. Farklı medeniyetler arasındaki etkileşimi teşvik ederek, dünyanın kültürel ve ekonomik gelişimine önemli katkılarda bulundu. Şimdi, bu uzun ve görkemli yolculuğun ardından, zihninizde İpek Yolu'nun dinginliğini hissedin. Çöllerin sessizliğini, vahaların huzurunu ve kadim şehirlerin büyüsünü hayal edin. Bırakın bu imgeler, düşüncelerinizi nazikçe sarsın ve sizi derin bir uykuya hazırlasın. Vücudunuz yavaşça gevşiyor, nefesiniz düzenleniyor. Tıpkı İpek Yolu üzerindeki yorgun bir kervanın dinlenmeye çekilmesi gibi, siz de huzurlu bir uykuya dalın. Geçmişin fısıltıları kulağınızda yankılanırken, rüyalarınızda bu efsanevi yolculuğa devam edin. Tatlı rüyalar.